Duymuyor musun telefonu? Eninde sonunda döneceğin yer belli. Nereye kadar kaçacaksın ki?
Ben ne kaçacağım ya senden?
Bilgileri alırken iyi, ne oldu deyince sus pus ama.
Bana sorduğuna göre gidip kendini öğrenmişsin.
Gittim. Yok, silinmiş kayıtlar.
Tamam o zaman bana niye soruyorsun?
Ben gelmeden 5 dakika önce silinmiş ama. Bir şeyi saklayacaksanız aptal adamlarla iş yapmayacaksınız. Öğrenmişsin sen kim olduğunu. Annen evde mi?
Yok, bilmiyorum, dışarıda herhalde.
Böyle bıyık altından gülüp neden sordum falan demeyecek misin? Garip grup imalar, saçma sapan şakalar falan yok mu? Kesin bir şey olmuş. Anlat, dinliyorum. Senin susma lüksün yok. Bu işi siz başlattınız. O kıza sorumluluğunuz var.
Biliyorum.
Neden saklıyorsunuz o zaman? Savaşla ilgili olduğunu biliyorum. Susup koruyamazsın, anlatacaksın bana. Nasıl güveneyim ki ben sana? Tam diyorum tamam, bu adam sandığım gibi biri değilmiş.
Öyle değil.
Nasıl o zaman? Birlikte yola çıkıyoruz, beni ikna ediyorsun. Sonra bir bakıyorum ben tek başımayım. Meryem perişan, sen karşımda susuyorsun.
Burcu, yapabileceğim hiçbir şey yok. Git kimden ne öğreniyorsan öğren, ben sana hiçbir şey söyleyemem.
Ben öyle biri miyim Burcu? Beni tanımadın mı Burcu?
Evet, demek ki ben öyle biriymişim. Sahtekarım, güvenilmezim, iki yüzlüyüm, tamam, haklıymışsın.
Ben öyle kolay inanan biri değilim. Hiç yapmam dediğim şeyleri yaptım. Seni iş yerime aldım, sana bilgi verdim. Nasıl açıklayayım şimdi kendime bunu? Ne diyeyim? Enayi misin Burcu? Aptal mısın?
Burcu ne olur yapma, anlamaya çalış beni. Bak sen de olsan...
Doğrusu neyse onu yapardım ben. Sen de öyle yaparsın sanmıştım. Sana da güvenmemem lazımmış.
Sen de dökül, sen de ak git.
Aa, ne oluyor oğlum, bu ne hal böyle?
Acıktım, neredesin sen?
Anneye, sen emektar oklavayı özledin galiba.
Özledim. Herkes diyor ama seninkini özledim.
Döverim ben seni çocuğum çok istiyorsan.
Ne oldu? Kim sıktı canını? Dolapta karnıyarık vardı.
Biliyorum.
Nereden çıktı bu menemen?
Canım sıkıldı anne.
Geçti mi?
Ne?
Sıkıntı. Yani ben gelince böyle geçtin oturdun da orası öyle duruyor. Kalk topla. Anneye mi garezin var senin çocuğu?
Herkesin bana, benim sana.
Herkes kim?
Abimle tartıştı.
Aman 3 yaşından beri kavga ediyorsunuz. Başka bir şey daha olmuş.
Kovdu bu sefer anne, kovdu.
Kesin haklıdır.
Anne!
Başka ne oldu?
Burcu'yla da tartıştık.
Ay o da haklıdır.
Bir çirkin ördek yavrusu benim değil mi? Herkese gülümser, bana gülümsemez.
Güçlü. Hadi bırak onları oğlum. Geç bahçeye bana bunu baştan anlat bir daha. Hadi oğlum.
Hayır.
Bak oklava geliyorum ha. Hadi. Hadi.
İyi be.
Doğru söylüyorsun. Bu oğlan bayağı aşık.
Yani.
Ya ama kıza da söyleseymiş keşke.
Yani. Ne bak o ama geliyor yine o sinsi ama. Güçlü'nün düşmanı ama geldi yine.
Ama sen kabahatini biliyorsun oğlum. Abin ne diye bırakıyorsun oralarda?
Anne kovdu diyorum ya, kovdu.
Hah, sen de taksiye binip eve geldin. Ne diye gitmiyorsun arkasından?
Bizim gururumuz yok çünkü değil mi?
Oğlum birbirinize sahip çıkacaksınız. Eğer sahip çıkmayacaksanız ne o sana kardeşim desin ne de sen ona abi. Öyle yok bedavaya kardeşlik.
Anne ben ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Doğruyu söyledim. Başkası yapar mıydı? Ben bilmiyor muyum kızacağını, kavga edeceğimizi? Evet bile bile yaptım, pişman da değilim.
Oğlum. Ama en hassas konusundan üstüne gitmişsin abinin.
Bir tek onun aşk acısı var değil mi anne?
Beyim. Ben yine bırakayım istersen.
Sağ ol.
Savaş.
Siz de burada mıydınız?
Beni gördün de girmedin sandım.
Yok. Ben sözümü tutamadım. Sevinç'in katili hala serbest.
Ne yaptın? O milletvekilinin kızıyla evlendin mi?
Hayır. O düğün olmayacak.
Öbürü?
Saklıyor hala, söyletemedin. Babası hasta demiştin. İyi oldu mu?
Vefat etti.
Başı sağ olsun. Annesi de yok demiştin. Şimdi o da benim gibi bir başına kaldı bu dünyada demek. Hiç değilse diyordur ki babam hastaydı da öldü.
Orasını bilmiyoruz. Şüpheli. Biri de yapmış olabilir. Belki de Sevinç'in katiliyle aynı kişi.
Koynunda yılan besleyen eceliyle ölecek değil ya. Elbet o da tadacak zehrini. Demek o kız da şimdi taşlarla konuşacak. Yüzünü bir avuç toprağa sürecek. Avunmak için. Canı daha da yanacak. Allah sabır versin.
Evet. Geldim. Biraderim yerime bakmışsın. Teşekkür ederim. <clears throat> Sen gidebilirsin istiyorsan. Ben devralıyorum. Hadi geçmiş olsun. Yalnız bir buz falan bir şey koy bak. Tecrübe konuşuyor. Eli ağırdır. Şimdi şöyle yapalım. Şu tarafa vur. Çünkü bu taraftan malum senin için kurşun yemiştim. Hatırlatıyorum hani sinir krizi falan geçirirsen aklında bulunsun diye. Tamam. Evet bekliyorum hazır. O. Oha. Bir daha mı? Yalnız bak bu sefer yüzüme vurmayacaksan söyleyeceklerim var. Tamam mı? <sighs> Hazırım. Oh. Kıyamadın değil mi? Oh. Oh, tamam. Nereye ya? Ben bu kadar dayı boşuna mı yedim? Gel buraya konuşacağız.
Benim sana edecek lafım yok. Abini çağır. O senin sahibin.
Bir dakika ne diyorsun ya sen? Sahip mahip ne biçim konuşuyorsun sen?
Neyse o.
Düzgün konuş benimle.
Hiç konuşmamayı tercih ediyorum.
Edemezsin. Öyle bıçağı sokup gidemezsin.
Ne diyeceksin çok merak ediyorum. Senin kendi iraden var mı? Senin kendi ağzın dilin var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Sen baya baya sahibinin sesisin.
Abim ya o benim abim. Kafası karışmış, bir şeyin altında ezilmiş diyememiş işte. Ne yapayım ben? Onu ezip diyemediğin arkasından mı diyeyim? Ben öyle bir adam mıyım?
O kızı ne kadardır kandırıyorsunuz? Hı? Söylediniz mi ona hayatın yalan senin diye? Ne işin gerçek, ne güvendiğin insanlar gerçek dediniz mi? İyilik yapıyoruz diye kendinizi kandırın daha. Öyle iyilik olmaz.
Benim annem o kızı öz kızı gibi seviyor. Evde nasıl kahroluyor kadın sen biliyor musun?
Ama abinin umurunda değil. E tabii bu durumda senin de değil. Onun yerine dayak ye. Onun suçlarını üstlen. Onun yerine sus.
Senin bu hayatta sevdiğin kimse var mı?
Yok galiba. Bu kafayla da çok zor zaten, ben sana söyleyeyim.
Güvenebiliyoruz da sanki. Sevmesi kaldı değil mi?